Bravo!
Berker Göker 31 yaşında. Yüzme sporuna küçük yaşlarda başladı. Adanalı yüzücü birçok kez açık su yüzme yarışlarına katıldı, dereceler elde etti. Ancak en büyük hayali Manş Denizi'ni geçmekti. Hayalini gerçekleştirmek için antrenörü Bengisu Avcı ile hazırlıklara başladı. Akıntı ve dalgalarla mücadele eden Berker Göker 50 kilometre yüzdü. İngiltere'nin Dover kasabasından girdiği Manş Denizi'ni 12 saat 38 dakika yüzerek geçti.
Berker, Manş Denizi'ni geçtin.
17 Ağustos Cumartesi günü Manş Denizi'ni 12 saat 38 dakikada yüzerek karşıdan karşıya geçtim. Bu benim çocukluktan bu yana gelen bir hayalim. Bunun için son 2 yıldır yoğun bir antrenman temposundaydım. Bunu başarmak benim için çok gurur verici bir şey.
12 saat 38 dakika boyunca kulaç attı. Biz de onunla birlikte heyecanlandık teknede. Bu geçiş için yaklaşık 2 yıldır hazırlanıyoruz. Gerçekten özel bir çalışma ve disiplin istiyor. Berker de bizi gururlandırdı. Burada Türkiye'den Adanalı bir sporcu olarak bayrağımızı karşı kıyıda dalgalandırdı.
Ailesi ise o anları antrenörünün sosyal medya üzerinden yaptığı canlı yayından takip etti.
Çok stresliydi. Özellikle eşim çok stresliydi. O çünkü bir takım korkuları vardı. Açık denizde korumasız yüzüyordu. 12,5 saat bizim için 12 yıl gibi bir süre geçti. Çok mutluyum, çok gururluyum. Böyle bir evladım olduğu için çok mutluyum.
O kadar gururluyum ki zaten çocukluğundan beri hep bize bu gururu yaşattı. Ama bu bambaşka bir şeymiş gerçekten. O Türk bayrağıyla varışı gözyaşlarıyla izledim ben onu. Çok gurur duydum gerçekten.
Yüzücü bu alanda başarıya ulaşan 19. Türk sporcu oldu.